Saray lokması yapıyoruz. Tepsiye Hindistan cevizini döşüyoruz.
Çocuklarda İstanbul, İsrail'e başlayan bir
bir kilo süt, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker koyuyoruz. Bunlar iki yüz milimlik. Ve üç kaşık da kakao koyuyorum. Bir tane de vanilya koyuyorum ve iyice karıştırıyorum. Ocağa alıp pişireceğim. Bir kaşık da tereyağı koyuyorum. İyice erimesini sağlıyorum. Sonra ocağın altını kapatıp üzerindeki sıcaklık geçince tepsiye boşaltıyorum. İyice düzeltiyorum. Bir paket krem şantiyi bir çay bardağı sütle güzelce çırpıyorum. Krem şantiyi tepsinin üzerine yayıyorum.
Üzerine fındık dövmüştüm. Bunlardan serpiyorum. Çikolata parçacıkları var. Onları dağıtıyorum. Bunu buzdolabında akşamdan sabaha kadar ben beklettim. Şimdi parçalara kesiyorum ve sarıyorum. Evet, kakaolu saray sarmamız yemeğe hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.